Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde Alize Diva ipim ve 2 numara 1.75 milimlik bir tığım var. Şimdi zincir çekip zincir üzerine bir model başlayacağım ve onu size göstermek istiyorum. Zincir üzerine kurduğum modellerde istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Modelimizin sonunda fazladan gelen zinciri kesersiniz. Örmek istediğimiz şey boyutunda zincirimizi çekiyoruz. Ben küçük bir model üzerinden anlatım yapacağım için az miktarda zincir çekeceğim. Evet, bakın zincirlerimizi çekiyorum. Yeteri kadar zincirimi çektim. Son zincirimden tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Tuttuğum yere ya da bir öncesine batıyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Bir defa doladım tığıma. Sıradan zincir sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Bakın böyle yuvalar oluşturacağız. Evet, ihtiyacım kadar yaptıktan sonra son kez tığıma dolayıp bir zincir atlayıp ikinciye batıyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, alt kısmımız böyle yuvalardan oluşacak arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. İlk yuvamın içine 3 tane trabzan yapacağım. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. Bir defa doladım. Sıradaki yuvamın içine yine bir yuva yapacağım. Üçlü bir trabzan, 2 zincir, aynı yere üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki yuvanın içine trabzanlar yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3 4, 5 tane trabzan yaptım bakın. Bir defa doladım. Sıradaki yuvanın içine yuva yapıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki yuvaya 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir defa doladım. Sıradaki yuvaya yine yuva yapıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha. Şimdi sona geldik. Sondakine 3 tane trabzan yapıyorum. Normalde 5 yapıyorum. Baştaki ve sondakine 3 tane yaptım. 2 ve 3. trabzanımı da yaptım. Bir defa doladım. Sondaki şu kenar trabzanımızı hiçbir zaman unutmayalım. Bir tane kenar trabzanımı da yaptım. Hemen şöyle modelimi göstermek istiyorum. Bakın. İkinci sıramız böyle oluyor. Şimdi üçüncü sıraya geçelim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çevirdim. Bir defa doladım. Burada 3 tane trabzanım var. Ortadakine batıyorum. Bir tane yuva yapacağım buraya. Bir trabzan yaptım. 2 zincir. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki yuvanın içine yine yuva yapıyorum. Bir trabzan, 2 zincir. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir defa doladım. Sırada trabzanlarımız var. 5 taneydi. Üçüncüye batıyoruz tam ortadakine. Buraya da bir yuva yapacağım. Bir trabzan, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir defa doladım. Yuva olan kısma yuva yapıyorum. Yani kısaca şunu söylemem gerekirse bu sırada yuva olan yere de yuva yapıyoruz. Trabzan olan yere de yuva yapıyoruz. Bu sıramız komple böyle olacak arkadaşlar. Yuvalardan oluşan bir sıra olacak. Ben şöyle videomu bölmeden hızlı bir şekilde sona doğru gelmek istiyorum. Zaten küçük bir parça üzerinden anlatım yaptığımı biliyorsunuz. Videonun sonunda da büyük bir parça üzerinden modelimi göstereceğim. Ve bu iplerimizin ütülendiğini de biliyorsunuzdur. Ütüleyeceğim modelimi. Evet bakın 3 tane trabzan var. Ortadakine batıyorum. Buraya da bir yuva yapıyorum.
Evet, buraya da yuvamı yaptım. Bir defa doluyorum. Kenar trabzanımızı da yapmayı unutmayalım. Evet, bu sıramızda böyle yuvalarla oluştu bakın. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Yine 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bir defa doladım, çevirdim. Şimdi buraya yuva yapacağız yine. Bir trabzan, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Alt sırada bu kısma trabzanlar yapmıştık. Şimdi yuva yaptık. Şimdi bakın 1, 2, 3 yuvadan sonra buraya 5 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Görmüş olduğunuz gibi yuvaların ve trabzanların yeri bu sırada değişecek. Yine buraya yuva yapıyoruz. Bir yuva, bir trabzanlı bölüm şeklinde devam edecek. Şimdi yuva yaptım. Sıradakine 5 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Buraya 5 tane trabzan yapıyorum. Modelimiz hem çok kolay hem de çok güzel. Biraz hızlı anlatıyorum çünkü zaten trabzanlardan ve yuvalardan oluşan bir bölüm. Yine de çok hızlı anlattığımı düşünürseniz videonun sağ üst köşesinden hız bölümünden hızı yavaşlatabilirsiniz ya da yavaş anlattığımı düşünüyorsanız hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanların dahi kolaylıkla yapabileceği bir model. O yüzden böyle çok yavaş anlatmak istemiyorum. Eminim ki bu videoyu izleyen birçok kişi trabzan yapmayı ve zincir çekmeyi biliyordur. Bu da en kolay modellerden bir tanesi. Evet, bakın bir yuva bir trabzanlı bölüm şeklinde sıramın sonuna kadar geldim. Evet, son kısma da yuva yapıyorum arkadaşlar. Başta ne yapıyorsak sonda da öyle bitiriyoruz. Yuva yaparak başlamıştım, yuva yaparak bitirdim. Dediğim gibi sondaki trabzanı da unutmuyoruz. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum modelimi, bakın. Şimdiki sıradaysa hepsi yuva olacak. 4 zincir çekip çevirdim. Bütün hepsine yuva yapacağız şimdi.
Bir defa doladım. Bakın burada 5 tane trabzanım var. 1, 2, 3.'ye yine yuva yapıyorum. Yuvalardan oluşan bir bölüm. Bir sıra modeli kuruyoruz. Bir sıra sadece yuvalar oluşuyor. Bir defa dolayıp böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir üst sıraya geldiğimizde ise yine şu alt sıranın aynısına döneceğiz. Böyle devam ediyor. Çok kolay ve güzel bir model. Hemen büyük parça üzerinden göstermek istiyorum bakın. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Daha net bakarak yaparsınız diye düşünüyorum. Bakın şu kenardan anlatayım. Bu sırada trabzanla başlıyoruz. Şu yuvaların olduğu sıra trabzanla başlayıp trabzan, yuva, trabzan şeklinde. Bir üst sırada hepsi trabzan. Bir üst sırada yuva ile başlayıp trabzanla devam ediyoruz. Bir üst sırada hepsi yuva, bir üst sırada trabzanla başlıyoruz. Bir üst sırada yuva ile bakın. Bu şekilde çok kolay bir model. Bu iple yaptığınızda güzel bir yazlık bluz olur. Bu ip de zaten tam bluz örmelik bir ip arkadaşlar. Bu örgümüzün ütülenmiş hali. Böyle bol delikli bir model. Dediğim gibi en güzel yazlık bluzlara yakışacak bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadan gelen matkap sesi için üzgünüm. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.